Zeytinyağı ülkesi olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde zeytin üreticileri son dönemlerde bayağı dertli. Zeytin üreticileri zeytinin ellerinde kaldığını söylerken diğer yandan da yurt dışına ihracatın yapılmamasından dolayı son derece şikayetçi. Onların tek isteği ise Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin o lezzetli zeytinyağlarını bir an evvel yurt dışına ihraç etmek. Zeytin Üreticileri Birliği Başkanı İrfan Çelik, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin zeytinyağı ülkesi olmasına rağmen sektörün batma noktasına geldiğini belirtti.
seksenlerin başından beridir bu ülkede bir ekonomik kalkınma programı hazırlanmadı. Planlı bir ekonomik kalkınma programı da, e, modeli olmadığı ve program hazırlanmadığı için de e, üreticilerin, yatırım yapan üreticilerin yüzde doksan doksan beşi batmış durumdadır. Bu insanların kendi suçu mu? Hayır. Bu insanların kendi suçu değil. E, küçücük bir ekonominin içerisinde ölçek ekonomisinden yararlanmanın mümkün olmadığı, kooperatifleşmediğiniz sürece e, ol, olmadığı bir e, se, e, ülkede, e, küçük ölçekli üretim yapılan bir e, ülkede e, siz liberal yöntemlerle, e, bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler yöntemleriyle üretim yapılmasını ve bu insanların kendi başına veyahut da firmaların e, yurt dışındaki rakipleriyle rekabet etmesini beklerseniz bu hayal dahi edilemeyecek bir e, aymazlıktır aslında.
Çelik, Türkiye'den ithal edilen zeytinyağı ve sofralık zeytine ilişkin rakamsal bilgilere de yer verdi.
Geçen seneki rakamlar e, toplamda bir milyon e, bir milyon yüz yirmi iki bin dokuz yüz elli beş dolarlık bir e, rakam gözüküyor bende.
Hı. Bu peki ne kadarlık bir ürüne tekabül eder?
E, geçen seneki ithalat bu. Bunun şöyle söyleyeyim, e, bir milyon yüz yirmi iki bin doların e, iki yüz doksan bin doları kon-, zeytin konservesi olarak ithal edilmiş. E, altı bin dört yüz doları da zeytin ezmesi olarak ithal edilmiş. Hem konserve hem ezme aslında e, sanayileşmiş bir sektörde bir yan ürün olarak ortaya çıkıyor. Yani normalde e, sofralık zeytin olarak değerlendirilemeyen zeytinler bu şekilde e, değerlendirilmiş oluyor. Esas rakamımız burada sofralık zeytin. E, bir milyon, pardon, e, sekiz yüz yirmi altı bin üç yüz kırk üç dolar iki bin on bir yılı rakamları. E, bu bir milyon dört yüz on sekiz bin e, T L'ye tekabül ediyor. Ve ithal edilen zeytinin maliyetine baktığımız zaman iki nokta doksan altı T L per kilogram bir maliyet çıkıyor ortaya. Bu tabii çok düşük bir maliyet. E, burada biz e, sofralık zeytin almak isteyen e, firma sahipleri e, minimum iki buçuk lira, hatta üç lira vermek mecburiyetinde bu sofralık zeytini alabilmesi için. Zaten iki buçuk lira verdiğiniz zaman üretici memnun olmuyor. üç lira verdiği zaman e, fabrikanın sahibi batıyor. Böyle bir çıkmazın içerisindeyiz.